Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizce bu nedir? Böyle uzadı gitti. Şöyle yani her zaman söylüyorum sizlere, konum çok önemli. Yani bir çiçeğin yeterli ne kadar ışık alması gerekiyorsa o şekilde konumlandırmak gerçekten çok önemli. Ben de bunu tabii masa üstüm dolu biliyorsunuz. Bu kohlera arkadaşlar. Kohleralar direkt cam önünü daha çok seviyor. Tül arkası değil de tül önü, yani direkt cam önünü. Tabii ki çok yakıcı güneş olmamak şartıyla. Şöyle hani balkon iç kısmı olabilir. Hani balkon iç kısmındaki cam kenarı olabilir. Hani çok yakıcı bir güneş olmamak şartıyla. Yani kış aylarında da çok yakıcı bir güneş yok. Ben de bunu tül arkasında rafıma koymuştum. Biliyorsunuz yeni bir raf almıştım üretim için. Ama tabii ki böyle <laughs> rizom ekmiştim. Maalesef bu şekilde sarmaşık gibi uzadı. Çünkü bu yeterli ışık almadığı için arkadaşlar. Biliyorsunuz raf olan odada cam önündeki kohleralarım çok güzel. Bebeklerim, ya üretimde olanlar çok güzel gelişti, büyüdü ve satışında yapıyorum biliyorsunuz. Daha küçükleri de çok güzel gelişiyor. Onları da tabii sizlerle tekrar paylaşacağım. Bu da tül arkasında olan kış ayında da çok yeterli güneş olmadığı için böyle uzadı gitti. Sarmaşık gibi. Ben de bunu arkadaşlar şaşırtmaca yöntemi yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Yapmıştım ve çok güzel sonuç aldım. Onları da göstereceğim şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da aynı bu şekilde. Hatta böyle yaprakları bu kadar büyük değildi. Çok minik miniklerdi. Şöyle hani şöyle göstereyim size. Bunları şaşırtmaca yöntemi nasıl yaptım onu sizlerle paylaşacağım. Şaşırtmaca yöntemi yaptıktan sonra direkt cam önüne aldım bunları. Petek de yandığı için alttan böyle sıcaklık vurdukça böyle sera ortamı gibi çok güzel ışık da vurdu. Hani güneş olmasa bile gün ışığı onlara yetti. Böyle çok güzel gelişti. Bunlar da aynı şekilde toparlanıyor ve arkadaşlar şöyle yeni bir yavru yanından verdi. Telefonum bazen netleştirmiyor. Şöyle bir yavru verdi. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bunun da şöyle size göstereyim. Yanından şöyle patlamış bir yavru geliyor. Hem de kocaman. Şöyle bakın. Oradan çıkmaya çalışıyor. Bu şekilde bunları da tabii ki biraz daha kenarlarına toprak dolduracağım.
Hani güzel geliştikçe. Bunu da aynı şekilde böyle şaşırtmaca yöntemi yapacağım arkadaşlar. Şu an şöyle iki tane bardağım var. Şöyle tek elle yapacağım için şöyle almaya çalışıyorum. Bu özel tür değil arkadaşlar. Bu normal kırmızı olandan. Kırmızı kohlera. Şöyle rizomu da var. Şöyle hiç toprak koymadan şöyle göstereyim size. Belki siz de hani aynı durumu yaşamışsanız en azından şöyle size bir hem fikir olur hem de yardımcı olmaya çalışıyorum. Böyle arkadaşlar koyduktan sonra yavaş yavaş üzerine böyle toprak ilave ediyoruz. Şöyle bunu içine kıvırarak şöyle doluyoruz arkadaşlar. Bayağı uzun olduğu için tabii ki zorlanıyorum. Şöyle toprakla üzerine bastırayım. Tamam. Bu şekilde dolayarak şöyle çiçeğe hani zarar vermeden üzerine tekrar toprak alayım. Bu şekilde arkadaşlar. Çok hani toprağa da bastırmıyoruz. Böyle biraz daha şöyle ekleyeyim. Bu şekilde arkadaşlar böyle yapıyoruz. Hani doldurmuyoruz ağzına kadar toprak. Bu şekilde yarım olacak şekilde böyle içine dolayarak toprak koyarak yavaş yavaş bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra cam önünde konumlandırıyoruz arkadaşlar. Bunları da aynı şekilde yapmıştım. Bu bardağıma da şunu yapacağım. Çünkü bayağı bir uzadılar. Yerim yok. Koyacak yerim olmadığı için o yüzden bunları bekletmek zorunda kaldım. Şimdi petekleri kapattım. Bunu salon cam önüne koyacağım. Şu anda havalar güzel. O yüzden petekler kapalı. Mermerim benim çok dar olduğu için bardakları koyamıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha dolayayım. Şu şekilde.
Böyle arkadaşlar şu şekilde yaptım. Şöyle. Tabii siz daha iyi yaparsınız. Ben şu an tek elle yaptığım için tam ortaya gelmedi. Şöyle kenarda oldu ama hiçbir yani sıkıntı olmaz. Şöyle hafif de bir su veriyoruz bunlara. Çok az bir su verip bu şekilde cam önünde konumlandırıyoruz arkadaşlar. Böyle memnun kaldığım için ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çiçek sever dostlarım da kohlera çiçeklerini çok seviyorlar. O yüzden böyle daha önceden de göstermiştim zaten videomda şaşırtmaca yöntemi yaptım diye. Böyle güzel sonuçlar aldım. O yüzden nasıl yaptığımı, hani içine nasıl doladığımı sizlerle paylaşmış oldum arkadaşlar. Bu şekilde bir de şöyle dua çiçeklerini ayırdım. Diğer odadan getirdim. Dün bir kargolama yapmıştım. Tabii masa üstü açıldıkça diğer odadaki çiçekleri bu şekilde buraya taşıyorum. Bunlar da satışta olan türlerim. Bunlar da böyle arkadaşlar özel tür. İthal biliyorsunuz her yerde bulunmayan. Böyle hani yabancı kanallarda da <clears throat> görüyorsunuzdur. Yani bunlar Türkiye'de çok zor bulunan türler. O yüzden ben de bulduğum için kaçırmak istemedim. <clears throat> Kusura bakmayın. Böyle bunlar satışta. Bu da satışta arkadaşlar. Şöyle bu da bayağı bir büyük. Bunların toprak değişimini yaptım. Alan arkadaşların toprak değişimi yapmasına hiç gerek yok. Gayet saksılar da büyük. Bu şekilde bunların da arkadaşlar şöyle fiyatları 170 TL bunların. Şöyle iki tane var bu büyüklükte. Bu da 200 TL arkadaşlar. Bu çok büyük. Şöyle iki tane çatallı köklü bir şekilde bunların hepsinin toprak değişimini yaptım. Güneş vurduğu için çok hani net de belli olmuyor. Burada da şunları ayırdım arkadaşlar. Bu Cennet Hanım'ın şu. Bu da Sevim Hanım'ın ayırdım. Bu da Sayime Hanım'ın. Şöyle göstereyim. Bir saniye şöyle göstereyim. Işık vurduğu için tam net belli olmuyor. Bir tane de şöyle. Bunlar fide olarak Sayime Hanım aldı. Bunların da biraz bekleyecek, ben de sonra gönderimini yapacağım. Bazı arkadaşlar hani fiyat verir misiniz diye sormuşlar.
Instagram hesabım da var. Hani oradan yardımcı olduğum için buradan pek fiyat vermiyorum. Bunlar var arkadaşlar. Bunlar 130. Şu biraz daha büyük. Şöyle göstereyim. Bu da 150 arkadaşlar. Şunlar 130. Şu 120. Şu da 120. Bunlar 120. Bunlar da arkadaşlar şöyle çiftliler 100, tek olanlar 80, 80 bunlar da. Burada var dua çiçekleri. Bu 200 arkadaşlar, çok büyük. 120. Bunlar 170 arkadaşlar. Bunlar da özel tür olduğu için yani ben de hani pahalı, gerçekten çiçekler çok pahalı biliyorsunuzdur. O yüzden yani ben de sizlere uygun vermeye çalışıyorum ama yani bu kadar <laughs> yapabiliyorum. Bu da 120. Şöyle fidelerim var. Bunun satışını yaptım. Sevim Hanım istedi. Bu boy yine gelecek arkadaşlar. Bu 200. Şöyle almak isterseniz gelecek. Bunlar özel tür 200. Şu 80 bunlar arkadaşlar. Şu da aynı 80. Şurada var. Fide, o da 100. Şöyle 100 o da. Bu 120. Şöyle buradan gösterince daha iyi görürsünüz. Çünkü camın ışığı yansıyor, karanlık oluyor. Şöyle arkadaşlar bayağı bir büyük. Şunlar. Dediğim gibi bunlar 170. Yani bunlar gerçekten çok pahalı. Araştırabilirsiniz de. Bunlar 80 liraydı arkadaşlar. Şu 100'dü. Çünkü bunları da ayırdım. 170'ti bunlar. Bunlar da arkadaşlar şöyle çiftliler 100, tekliler 80 lira. Satışta olan bunlar arkadaşlar. Şöyle fiyat verdim. 170 bunlar. Böyle 170. Bu şekilde burada var arkadaşlar. Bunlar da büyük. Bunlar da 170. Şöyle bunlar da çok güzel arkadaşlar. Bayağı bir büyük.
Bu şekilde burada da minik bir episkiyam var. Bunu buraya getirdim. Şöyle güzel güneş ışığı alması için. Hiç gelişim sağlamadı kışın. Aynı olduğu yerde böyle kaldı. Çünkü ışık görmediği için. Gördüğünüz gibi kohleralar uzadı gitti sarmaşık gibi. Yani bu kış hiç güneş olmadı diyebilirim. Diğer odada iç kısımda kalıyor biraz. Orası da burası gibi çok böyle ışık almıyor. Ya alıyor ama burası gibi değil tabii ki. Balkon var. Balkonun iç kısmında kalıyor. Böyle arkadaşlar, bunların da şöyle bebekleri güzel. İnşallah şöyle ışık aldıkça daha da güzel gelişecek. Bugünlük de böyle bir video çekimi yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Böyle bunlarla mutlu oluyoruz. Bunlar bize çok iyi geliyor çiçeklerimiz. Bu şekilde elimde olan türlerin fiyatlarını sizlere verdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.